Hepinize merhabalar. Bugün neredeyim? Çanakkale'nin 87 kilometre güneyinde olan Assos'tayım. Bugünkü adıyla Behramkale. Efendim çok büyük bir tarih gizli burada. Arabamızı çektik ve taşlı yollardan doğru yukarıya doğru geldik ve Behramkale'nin ortasında olan bir çay bahçesinde oturuyorum şu anda. Buranın adı nereden geliyor biliyor musunuz bu sözcüğün kökeni? Assos'ta, yani burada görev almış Bizans komutanlarının isminden geliyor. Kameramanım şöyle bir dolaştırır mısın? Behramkale'yi iyicene gezmek için. Efendim otantik butikler, otantik takılar var burada. Bana gel. Evet, ilk defa iskan edilenlerin kim olduğu, kim yaşadığı burada daha bilinmiyor. Ama verilen kentteki kazılar sonucu Tunç çağındaki insanların burada yaşadığı belirli. Şimdi ben birazdan burada yine kalkıp yürüyeceğim ve Behramkale'nin özel butiklerinde, şurada bir biber evi gördüm, orada size bilgiler vereceğim. Görüşmek üzere diyorum o zaman.